Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biz kahvaltımızı hazırladık. Yani kahvaltımızı bu şekilde. Öyle hani süslü püslü değil.
Değil.
Biz kahvaltımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Karışık yani hani kim öyle sunulmuş yapıyor. Bilmem ne yapıyor. <laughs> Benim için öyle şeyler önemli değil. Sadece yiyeceğim, kalkacağım şöyle. Halit kaşarı şeyli seviyor diye rendeye veriyorum. Rendeli seviyor.
Ellerine sağlık bu arada.
Afiyet olsun. Rendeli seviyor diye ben rendeye verdim. Reçelimiz salatalık biraz var. Zaten salatalıkla domates de kışını hiç yenmiyor. Yumurta, zeytin, labne peyniri, krem peynir, beyaz peynir o kadar. Yani hemen hemen her sabah bu şekilde yiyoruz. Sanki çay çabuk soğumuş. Çok fazla şey yapmıyoruz yani bu. Hani yazın biber, yeşil biber olunca yeşil biberi hep her sabah közlüyorum. Közlemeden de yemiyorum kahvaltı.
Tabii ben de öyleyim.
Şimdi bazen alıyorum, bazen almıyorum. Çekinme ye sen zaten görünmüyorsun ki. Benim oğlum çekinerek kameraların karşısında yemek istemiyor.
Çekiniyorum. Kameraların karşısında yemek istemem ben.
Yani bir şey olmaz ki. Herkes yiyor, yapıyor.
Ben öyle tercih ediyorum diyelim.
Bazen çok geç kalkıyoruz. Çok geç yiyoruz. Bazen de daha erken yapıyoruz. Peynirleri zaten hiç sevmiyorum ki peyniri yiyeyim. Çok az, çok az. Peynir hiç yemiyorum. Yumurta yemiyorum. Benim için şey olacak, közlenmiş biber olacak.
Krem peyniri hiç sevmiyorum. Labne girerse reçelin içine onu hiç seviyorum. Konuş sen de, bir şey demiyor musun?
Ben peynirleri seviyorum. Yumurtayı da seviyorum.
Maşallahım var.
Zeytin de yerim.
Zaten sen peynir sevmezsen zaten hiç biz peynir eve alamayız. Çünkü peynir yemiyorum. Hiç yemiyorum.
Ama kalsiyum için önemli kaynaktır peynir, süt ürünleri.
Biliyorum ama ben tulum peyniri seviyorum daha çok. Tulum peyniri de çok fazla bulamıyoruz organik. Biz Avcılar'da otururken şey vardı, Bahadır vardı.
Hı hı.
Orada biz peynirimizi hep orada alıyorduk.
Hı hı.
Doğal peynir, Erzincan tulum peyniri geliyordu.
Doğal peynirler satıyor onlar. Onlar çok.
Hep böyle doğal ürünler geliyordu. Şimdi çok pahalı. Şimdi artık adım atmıyoruz o kahvaltılık yerine.
Hı hı.
Her şey var orada.
Siirt balı, Bitlis balı,
Her şey var, her şey var.
Erzincan tulum peyniri, ondan sonra Afyon köy peyniri.
Organik olduğu için çok da pahalı.
Tabii.
Ya şimdi millet pazarda peynir alıyor, marketlerde alıyor, daha uyguna geliyor diye. Biz de öyle yapıyoruz.
Hı hı.
Biz eskiden girebiliyorduk. Hı. Kaç?
Bak Yeni Doğan çetesi var ya hani o doktor kendini öyle bir savunmuş ki
Ha. Hı.
demiş ki onların hepsi kurgu, yalan.
Ne oldu? Ona mı inanılacak? Hı?
Avukatlardan savcı değişsin talebi.
Yine yazık günah, yine doğan çocukları öldürmüşler ya.
Yani para için yeni doğan çocukları öldürmüşler. Bu da farklı bir dolandırıcılık türü.
Tabii tabii, hastanede yıllarca bu işi yapmışlar.
Sağlığı bile kullanıyorlar dolandırıcılar.
Yok. Benim annem hastanedeyken yemek yerken konuşulmaz aslında da. Biz çekiyoruz ya şu anda video.
Hmm.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim annem Ümraniye'de bir tane hastane vardı özel. Benim annem aslında evde bir tek kalbi durmamıştı. Evde zaten beyin ölümü gerçekleşmiştir. Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Onu 1,5 ay hastanede o şekilde tuttular. Hani para almak için. Bayağı da aldılar. 300 milyar para aldılar.
Hı hı.
300 yani kaç 1,5 ayda 300 milyar para aldılar.
300 bin lira.
Evet, 300 bin lira para aldılar. Hani bir de yaşlıları da tutuyorlar. O kadar ailelerini mağdur ediyorlar ki.
Her dolandırıcılık her türlü şeyi kullanmak demektir yani.
Evet.
Sağlığı kullanıyorlar ev vaadiyle, ondan sonra yurt dışında iş vaadiyle, normal iş vaadiyle her türlü şeyler oluyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, benim oğlum rahat yiyemiyor. Ben kapatayım şimdi. Sonra görüşmek üzere. Size de afiyet olsun. Arkadaşlar kahvaltı yaptık. Bizim kuşumuz bizi rahat bırakmıyor. Ya dur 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 aşkım dur dur. Aşkım aşkım dur aşkım. Ah, ışık yansıtıyor. Dedim bir bahçeye çıkayım dedim. Bırakmıyor, arkamdan geliyor. Ben bir bahçeye çıkayım, bahçede şöyle bahçemiz, çöp atmışlar aşağı. Yani çok seviyorum böyle hani toprakları çok seviyorum. Bir çıkayım dedim. Bakayım şey olursa soğan, bu Ocak ayı biterse soğan dikeceğim biraz. Ya bir dur dur. Dur oğlum dur dur. Bak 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 bak. Gidecek misin? Bak dışarı çıkmış bile. Giderse tamam. Ya dur. Ya dursana gel. Bak dışarıda bakıyor. Aa, bahçeyi özlemiş. Hep dışarıdaydı yazın. Hep dışarıda. Hep dışarıdaydı yazın. Özlemiş. İki defa kaçtı, geri geldi. Bahçeyi tanıdığı için geri geldi. Tanıyor bahçeyi. Aşkım dur ben biraz şey yapayım. Hadi aşkım hadi. Git içeri. Hadi git içeri. Gelemezsin, içeri git. İçeri gider misin? Git içeri, ben geleceğim. Hadi git oğlum git. Hadi git içeri. Hadi git. Git. Gitsene içeri. Git git anneciğim. Git içeri, git içeri. Bak sen geliyorsun, ben böyle dışarı çıkamam. Hadi çık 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 oğlum. Evet arkadaşlar. Kuşu elimin üstünde indirdim. Yoksa o da benimle bahçeye gelir. Korkar gider yine. Onunla uğraşamam. Çünkü iki defa mı, üç defa mı kaçtı. Geri geldi. Ben dedim ki Eldiven taktım da biraz şu çöpleri toplayacağım. Yazın bizim bu şeyimiz, burada sallancağımız ya oturma yerimiz. Topladım. Böyle koydum masamızı. Şu çöpleri biraz toplayayım da yukarıda atıyorlar çöpleri. Yani söyledim ama grupta söyledim, yine de atıyorlar. Atıyorlar bu şekilde, berbat ediyorlar her yere. Yani nasıl çevresini insanlar bu kadar kötü edebiliyor bu? Benim bu radyasyon aslında alıyor da dışarı koydum. Bu şekilde çok büyüdü. Bir ara ben toprağa diktim, baktım ki kurumaya başlamış. Tekrar bunlar da benim çiçeklerim. Bunlar kışın soğuktan donmaya ne bu şekilde geliyor. Bu şey neydi ya bu? Unuttum bunun ismini. Şuraya dedim, şuraya şey dikeyim. Şu gül, şu da gül, şu da gül. 3 tane gül dikmişim buraya. 1, 2, 3. Şunlar da asma. 2 tane asma. Şu aşırı üzüm veriyor ama bu vermiyor. İnşallah yazın görürsünüz, bol bol çekerim. Buraya ben soğan dikmek istiyorum. Sarımsak dikmek istiyorum. Ama daha erken diyorum donar diye dikmedim. Buraya dereotu çıkmış. Galiba dereotu mu attım ben buraya? Evet. Dereotu çıkmış. Şunlar halen yazdan kalan biberle patlıcan duruyor. Şu lavanta, şu ortadaki lavanta yeşil olan. Böyle bizim kuşumuz da <laughs> beni bekliyor. Ya sen beni mi bekliyorsun? Sen, o da çok dışarıyı seviyor. Bak yansıtma yapıyor. İçeride görünmüyor. Ya sen beni mi bekliyorsun? Aşkım. Bak gelmiş perdede beni izliyor. Beni izliyor ki ben alayım. Bak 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 bak. Aşkım, aşkım gel. Bak bak bak. Görünmüyor. Şu bina yansıtıyor ya. Görünmüyor burada. Heh. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Gel gel gel. Gel aşağı in. Gel aşağı in aşkım. Gel aşağı in. Buraya in, buraya. Bak bak. <laughs> Ben dışarıdayım diye gelmek istiyor. Benim peşimi hiç bırakmıyor. Gel. Gel. Aşkım. He? Yaramaz.
Bir şeyden korktu mu gidiyor. Sonra tekrar bir yerlere geliyor. Korkuyorum hani çıkar diye, sonra bize eziyet oluyor. Burada şey var. Garaj kapısı kapanıyor, araba çıktı. Ses yapıyor. Ya otopark var burada. Otopark var. Şu da bahçe. Biz kirada oturuyoruz şu anda. Kiradayım. Kirada oturuyorum. Allah herkese ev nasip etsin. Kimseyi evsiz bırakmasın, kiracı etmesin. Kiracılık çok zor. İşte böyle. Bahçeyi çok seviyorum. Toprağı çok seviyorum. Aa, burada dereotları çıkmış. Bunları ben galiba tohumu attım buraya. Maydanoz da attım. Halen çıkmamış. Dereotları çıkmış. Şurada çilek de. Çilek de şey büyüktü. Biraz kurudu. Anlamadım niye öyle oldu. Nane vardı. O da burada biraz kurumuş. Güzel işte. Ben bilerek tuttum buraya. Sevdim yani. Bu alt kat ters dubleks. Şu da üst kat. Şurası yatak odası. Büyük yatak odası. Arkada da bir tane daha yatak odası var. 3+1 yani üst katlarda yatak odaları, banyoları var. Altta da salonla bir tane mutfak, bir tane banyo var. Ben bu bahçe için ben burayı tuttum. Yoksa normalde ben alt katlardan korkarım. Sevmiyorum yani, alt katlarda çöpler geliyor, her şey geliyor yukarıda. Bu halen beni burada bekliyor. Ben içeri gireyim. Aşkım tamam geldim, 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 geldim annem geldim. Ha, tamam gel, gel, gel. Hemen geldi üstüme. Tamam gel. Aşkım geldim. Aa, ne oldu? Ne oldu hemen? Üzüldün mü? Aşkım, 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 aşkım bak, bak, bak tamam tamam geldim. Tamam aşkım geldim. 2 dakika bırakamıyorum. Hemen şey yapıyor. Ne oldu? Gidecek mi dışarı? Al git. Dışarı git. He? Hava çok soğuk ama. Çok soğuk. Yaz gelsin inşallah ben seni götüreceğim dışarı. Tamam mı? Tamam mı? Kafesle götürüyoruz. Bir kere de kafesin içindeydi. Kedi saldırdı. Şimdi kuş uçunca korkuyor. Uçak geçince korkuyor.
Kafesteydi. Kedi bir geldi saldırdı. Bu kanatlarını bir açtı. Kediye nasıl şey yaptı, karşılık verdi. Aşkım, aşkım, karanlık evin içi kış olduğu için. Ne oldu? He? Ne oldu aşkım, ne oldu? He? Ne oldu? Bak, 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 bak. Aşkım, sen beni bir rahat bırakmayacak mısın? He? Rahat bırakmayacak mısın? İşim var ama. İşim var. Bak burada dışarı bak. Hadi bak. Dışarı bak. Bak dışarı bak. Aşkım bak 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 bak. Gel cama gel. Cama gel. Bu tarafta arkadaşlar bahçe. Buraya biz şey yaptık. Burası normalde topraktı, çamurdu. Biz burayı da beton yaptırdık. Ev sahibine söyledik, beton yaptırdık. Ya site burası. Site olduğu için her yer kapalı da değil aslında. Şey kapatacaklar. Yeni. Yani depremden bilmiyorum. Depremden ben buraya kaçtım geldim. İnşallah burası da sağlamdır. Aşkım ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Kendini görüyor musun? Ne istiyorsun aşkım? Oh, aşkım ne oldu? He? Uf, çok tatlı ya. Bu çok tatlı ya. Evi batırıyor ama çok tatlı. Ne oldu? Aşkım? He? Lori. Lori. Lori sen nereye bakıyorsun Lori? He? Dışarı mı bakıyorsun? Dışarıyı istiyor. Alıştı ya yazın. 2 yaşında. Bir hastalandı, zehirlendi gibi biz 3 gece hastanede bıraktık. Yatırdılar. Acil serviste yatırdılar. Hiçbir şey yemiyordu. Düzeldi. Çok şükür düzeldi. Hayvanlara ben çok üzülüyorum. Hani dili yok ki konuşsun. Bebeklere, hayvanlara, yaşlılara ben çok üzülürüm. Aşkım, ya sen niye bu kadar yaramazsın? Hı? Aşkım, aşkım, aşkım. Cevap da veriyor. Aşkım, aşkım. <laughs> Ne diyorsun? Aşkım. Öpücük ver. Öpücük ver. Öpücük ver oğlum. Öpücük ver. Kız mı erkek mi bilinmiyor ama. Cinsiyeti ne olduğunu bilinmiyor. Testi yapılacak ki ortaya çıksın. Öylesine oğlum diyorum ama erkek dediler. Çünkü işte şeyinden kafasından belli, gagasından dediler. Ondan ben oğlum diyorum.
Aşkım, aşkım, aşkım. <laughs> Ben söylüyorum mu cevap veriyor. Aşkım, aşkım, aşkım. Öpücük ver, öpücük ver. Uh, göbeğinden öpeyim. Bak ayağını kaldırıyor. Koruyor kendini. Öpücük ver. <laughs> Uy, çok tatlısın sen ya. Bal gibisin, bal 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 bal. Uy, kapat.